Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta devam ediyoruz. Ve evet, ben karşınızda Bay Doktor. Videoda like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Geceyi otelde geçirdik. Geçen videoda size yalan söyledim, yeni evimiz yeni evimiz diye. Paramız yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkada bir tane iyi değil. Yani otel değil, pansiyon değil, öyle bir yerde kalıyoruz. Birazdan Sakar'la Fakir'in odasına gideceğiz. Onları çağıracağız. Ama ve lakin dediğim gibi yeni videolara like atmıyorsunuz. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızda bu arada çok da güzel bir video var eğlence kanalında. Onu da izlerseniz sevinirim. Artı on iki yaş Alperen Sağlam çıkar. Şurada bir yerde çıksın. Ya burada çıkarsa. <laughs> Neyse. Önce Sakar'dan başlayalım. Sakar Bey müsait misiniz? Tık tık tık.
Benim.
Müsait misiniz?
Haydi gel.
Geliyorum. Günaydın. Allah.
Haydi.
Video mu çekiyor?
Ben çektim bitti.
Ha, iyi tamam. Arkadaşlar Sakar direkt buraya kamera koymuş.
Adam var vallahi kimse çalamaz beni.
Güzel güzel. Nasıl geceyi rahat geçirdin mi? Oda nasıldı? Güzel miydi?
Rahat getirdim vallahi ben rahattım.
Uyuyabildin mi?
Benim bak hamam var.
Hamak bile var adamın ya. Güzel. Sen bekle, ben fakiri çağırayım kanki. Hatta gel ona baskın yapalım. Sakar bir gelsene, gel gel gel.
Eee, yapalım yapalım yapalım.
Gel gel gel. Sakar şey diyeceğim. Bunun odasına gidelim, tamam mı? Kapıyı vuralım, aç polis diyelim, korkutalım mı, tamam mı? Üç deyince.
Tamam hadi.
Hadi koş, önden koş, önden koş.
Hangi? Hangi?
Koş koş koş. Fakiri fakiri. İleride ileride bak. iki yüz bir, iki yüz bir hadi. Bir iki.
F B I open the door.
F B I open the door. Polis polis polis, çık çık. Adam uyuyor ki. Ya insan bir tepki verir ya. Evine polis geliyor senin ya.
Aa, tableti takılıyor.
Tablette takılıyor ama uyuyakalmış. Fakir ey arkadaş uyuyakalmış. Fakir ey.
Film izliyorum. Ne oldu?
Ne yapıyordun?
Film izliyorum. Bir susmadınız ya. Kendi videolarımı izliyorum.
Adama bak, film izliyor. La ben burada YouTube'a video çekiyorum. İnsanlar diyor ki haber gün video çek video çek. Siz burada ayıp ediyorsun ha fakir.
Ben de kendi videomu izliyorum. Allah Allah.
Ha. Arkadaşlar bu arada sizler de kanalımıza girip şuradan bakın, mesela dün bir tane video attık arkadaşlar. Sakar bebeği havalandan aldık diye. Buna tıklayıp arkadaşlar böyle bakın izleyebiliyorsunuz da. Şimdi izlemeyelim biz. Şuradan like tuşuna abone olmayı unutmayın lütfen. Neyse çok zaman kaybetmeyelim. Laptopun pardon tabletin şarjı az.
Ama biz gidelim ya ben sıkıldım.
Hadi gidelim hadi.
Bugün
Fakir seni bekliyoruz.
Ya dur.
abi ben amcayı arayayım mı?
Bitsin film.
Amca hangi amca?
Bana bize ev ayarlasın.
He, o amcayı arasana sen bir. Şeyde abim de üç artı bir ev istiyor de.
Abi
Ee, üç kişi sığar mıyız?
bekle ben şurada evde.
üç artı bir.
Dur bekle.
Adam Discord'a bağlandı lan. Oha. Neyse sen hallet onu. Fakir gel bakayım. Kanka bak paramız kal paramız kalmadı.
Gerek gerek gerek.
Gel buraya gel. Allah'ım dırıt diyor hala.
Ya film izliyorum.
Paramız yok paramız.
Bir susmadınız ya.
Ayarladım abi, ayarladım. Abi, ayarladım.
Neye ayarladın?
Ev ayarladım, gel gidiyoruz. Gel, buldum yolu.
Ne kadar diyor eve? <coughs>
Beleş.
Ya Sakar beleş ev mi olur? Gel şuraya, vallahi kafana kafana lahana sürteceğim.
Yalan. Yalan değil değil ya. Kiralık işte, gel gel.
Seni dolandır. <laughs> Arkadaşlar bu çocuk olduğu için bu dolandırılmayı yine göze alıyor.
Yemek verin.
Bedava ev olmaz, gel bizde.
Bak bak bak.
Yemek ver. Yemek ver yemek.
<laughs> Yemek al, ben sana somun vereyim. Arkadaşlar bu arada sizlere bugün ne göstereceğiz biliyor musunuz? Minecraft'ın içinden bilgisayar kullanmayı göstereceğiz. Evet, video başlığımız da bu zaten. Ben hemen kendi odam diyorum. Bir şey odasına gideyim, Sakar'ın odasına.
Abi şu o bilgisayar öyle değil ki, başka bilgisayar var.
Ah, var ya. Fark etmez. Laptopu açık bunun. Dur laptopunu bir önce kapatalım şunun. Hop. Bir çıkın siz. Ben şurada iki dakika video çekeyim.
Kameradan ben de sizi
Arkadaşlar Minecraft'ta
Tamam, ben kameradan seni izliyorum.
bak ya. Video çekeceğim, video. Çıkın gidin ya. <laughs> Arkadaşlar Sakar'ın bilgisayar oturan modemin açık mı lan? İnternet açık mı?
Abi seni kameradan izliyorum.
Beni kameradan izliyormuş. Bir şey diyeceğim. Modemin fişi takık mı? O da orada bir şeyler yap.
Takılır.
Tamam. Arkadaşlar bakın şimdi. Burada bakın, buraya oturuyorum. Hop, laptopu açıyorum. Niye açılmıyor? Çünkü bu Sakar'ın. Bunun şifresi ne?
Şifresi mi? Yok şifresi.
Gerçi dur, şif şifre yok ki gerçi, dur. Heh tamam. Oturuyoruz arkadaşlar. Buradan internete bağlanıyoruz. Sakar bunu Wi-Fi bağlamamışsın sen.
Bağlı bağlı.
Nasıl bağlı ya? Ben bağlıyorum.
Abi gelsene bir dışarıya.
Hop bağlandı. Dur geleceğim bir saniye. Buradan nasıl internete giriyorduk ya? Hop buna tıklıyorduk. App Market. Burası değil.
Bir dışarı gel.
Buradan bir YouTube'a girelim. Geliyorum. Arkadaşlar şu fakire hemen bir bakayım ben.
Sakar bir bırak.
Hop.
Düt dürüt dürüt. Şuraya bir tıklayalım biz. Çık Sakar.
Sakar senin oyuncu koltuğunu geçsene bana. Koş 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 hadi koş. Çabuk ol çabuk ol.
Şöyle. Hey çık. Şuraya tıkla.
Vallahi ben artık diyecek bir şey bulamıyorum. Yani gerçekten.
Şöyle.
Ver ver koltuğu ver, koltuğu ver, koltuğu ver.
Bay Doktor.
Orası değil, orası değil.
Hop şuraya tıklayalım. Hop. Şuradan aşağı çekelim. Ya tıklama.
Lan ne reklam çıktı. Dur izleyek izleyek para kazanacağım. Çık çık para kazanacağım. İzliyoruz. Oo para geldi.
Ee,
Hadi bakayım. Tamam reklamı geç, reklamı geç.
reklam yok ki bende.
YouTube Premium diyor. Lan bin seksen p. Ya eski videoma gittiniz ya. Böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Ya arkadaşlar bu arada video lütfen like atmayı unutmayın.
Dur Sakar. Sakar bir dur.
Ne kadar çok like gelirse videomuz hemen geliyor. Haberiniz olsun. Bir de TikTok attım, bir milyon izlendi.
Sakar dursana.
Şurada bir yerde çıkıyor. Takip edin. Please. Sakar bir durur musun? Ben neredeyim?
Ne istersin, ne açayım?
Aha buradayım.
Ya Bay Do Bay Doktor'u aç. Son videomuzu aç. Açık ben açtım, çık ben açtım.
Tamam.
Oğlum dokunmatik var, dokunmatik var.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
<laughs>
Minecraft oynamaya devam ediyoruz.
Çalışıyor.
Evet.
Şunlar niye gitmiyor? Ha gitti. Aha gitti.
Tamam gitti.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Tamam gel.
Ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle Miniworld'de kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bu ben miyim? Aa Sakar burada, Fakir de burada arkadaşlar.
Gençler, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz.
<laughs>
Bugün sizlerle birlikte ve fakir bebek bir de sakar bebekle birlikte arkadaşlar parkur map'i oynayacağız.
Bir karışmayın bir saniye. Bir bana bırak, bir bana bırak. Bak şimdi. Şuradan hop zıplayıp e, e.
Miniworld'de hoş geldiniz fakir.
Yalnız ben yokum burada.
Biz bayağı hazırlık yaptık. Evet, koltukları bulamadık falan. Burada kanalımıza gelip bakın son videomuzu açayım hatta size şuradan. Bu hem dokunmatik hem de uzaktan kablosu vardı bunun. Şey fakir azıcık aşağı insene, azıcık aşağı indirsene.
Geldi. İniyor.
İndir indir.
Hop.
Dur. Dur dur dur. Bak şu video çok güzel. Bak nerede o? Ha şu şu şu.
Hangisi açayım?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şurada beş saniyede bir item geliyor. Serimiz de var. Buna böyle tıklayıp dur bekle.
Baba açtım.
Dur bekleyin şimdi, siz ellemeyin. Şuradan reklamı bir dakika izleyelim arkadaşlar.
Sesi açayım mı?
Evet şu an para kazandım. Bir kuruş.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alperen Gençler.
Hop.
Bugün Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Hop.
Ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ama her beş saniyede
Vay be.
Ya beni video oynatılmıyor
bir item geliyor.
Vay be.
ya.
Sus.
Zengin oldum. Ee, kaçıncı bölümündeyiz?
Bu kapalı. Altı.
altıncı bölümdeyiz arkadaşlar.
Bende de kapalı.
Yanımda Sakar'la Fakir var tekrardan.
Sadece şey yazıyor. Bir tane araba arayın.
Birisi ejderha olmuş, diğeri de e, demir kafa. Hoş geldiniz.
Ejderha fakir diyeceksiniz.
Ne diyeceğiz, ne diyeceğiz?
Başladık.
Ne ne ne. Dur şimdi. Burada ne diyor? Ejderha fakir diyeceksiniz. Sen kimsin?
Ejderha fakir.
<laughs> Ya sen manyaksın.
İtirazın mı var?
Gençler umarım video hoşunuza gitmiştir.
Alırım bilgisayarımı valla.
Biz şimdi bu videoyu montajlamaya gidiyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Ama hala abone değilsiniz. beş yüz bin olamadık. Olduğumuzda size sürprizim vardı.
Abi bir şey diyeceğim.
Neyse ben mandalina suyumu alıp gidiyorum. Bay bay.
Paramı verin.
Evet.
Didn't even get to cross.